Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda narsistik ebeveynlerden bahsedeceğiz. Bu konu üzerinde, bu kişilik durumu üzerindeki 4. video olacak. Bu seri daha önce bildiğiniz üzere açık ve gizli narsistlerden bahsetmiştim. Bir sonraki videoda çocukluk temellerinin nasıl oluştuğundan bahsetmiştim. 3. videoda bir narsistle bir ilişkiyi nasıl sürdürebiliriz anlatmıştım. Bu kişilik durumuyla yalnız şöyle bir durum oluyor genelde. Ne zaman bir narsistikle alakalı bir video çeksem ya da sosyal medyadan bir paylaşım yapsam sıklıkla insanlar şöyle geri dönüşlerde bulunuyorlar. Peki ebeveynimiz narsistse bu durumda ne yapalım? Onların davranışlarını nasıl gözlemleyelim? Nasıl yönetelim? Nasıl yönetebiliriz bu ilişkiyi? Yani atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ya da bizim üzerimizde oluşturdukları yaraları nasıl iyileştirebiliriz gibi. Bu videoyu çekmemin sebebi bu arkadaşlar. Bu sorulara cevap olabilmesi niteliğinde bir video çekmeyi planlıyorum. Toparlayabilirsem genel anlamda bizi yetiştiren ebeveynimizin narsistik meyillerinin ya da kişilik özelliklerinin neler olabileceğini temel esaslar üzerinde gözlemleyeceğim. Buna ilaveten de narsistik bir ebeveynin bizi ilişkilerimizde, hayatımızda nasıl etkilediğini örneklerle değerlendireceğiz. En son olarak da buradan nasıl iyileşebiliriz, nasıl çıkabiliriz, nasıl yeniden kendi kimliğimizi, benliğimizi oluşturabiliriz? Onları anlatacağım size. Yarım saatte toparlamaya çalışacağım. Evet, hoş geldiniz. Ben Zeynep Cifci. 15 yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyorum. Teksas eyaletinde de klinik psikologluk yapmaktayım. Bu kanalda sizinle tecrübelerimi, edinimlerimi, okuduklarımı paylaşıyorum arkadaşlar. İyi ki abonesiniz, iyi ki buradasınız. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Yeni videolardan da ilk siz haberdar olmak için uyarı ziline basın diyerek ebeveynimizin narsist olduğunu anlamanın ilk göstergesi nedir? Başlayalım. Evet, birincisi ebeveynimizin narsist olduğunu anlamamız için ebeveynimiz bizi uzantısı olarak görür. Nasıl mı? Kendi gerçekleştirdiği ya da başarısız olduğunu hissettiği hayallerinin, beklentilerinin, iz düşümlerini senin üzerinde kimlik gelişimine aykırı olabilecek şekilde sana dikte eder. Senin mizacına aykırı bir şekilde, bazen öyle ki senin alanlarını genişletmene tahammül edemez. Hatta kıskanır. Yani ondan ayrı, ondan farklı bir insan olabileceğine tahammül edemez. Ve bu ne yapar biliyor musun? Senin kendi ayaklarının üzerinde durabilmene, kendi otonomini geliştirmene engel olur. Çünkü amacı da budur aslında narsist ebeveynin. Senin kabuklarını kırmana tahammül gösteremez. Neden? Bu çünkü ona karşı göstereceğin ilgi ve hayranlığa engel bir durum haline gelebilir ve bundan çok korkarlar.
Bu sebepten de bazı ebeveynlerin sürekli çocuklarının etraflarında olmaları, onların bir şeyleri yanlış yapacağına dair ya da yapamayacağına dair sürekli yorumda bulunmaları, takıntılı tavırları, aşırı koruyucu olmaları, aşırı temizlik hastası olmaları falan, bunlar genelde narsist ebeveyn göstergeleridir. Şöyle söyleyebilir mesela bir narsist ebeveyn: bizim zamanımızda her şey daha zordu ama biz hiç şikayet etmezdik. Hem ev işi yapardık, hem çocuğa bakardık, hem de çalışırdık mesela. Ama sen her şeye şikayet ediyorsun, hiçbir şeyi beceremiyorsun. Yani böyle bir tavırla çocukluktan itibaren insanı işlemeye, işlemeye, işlemeye devam eder. Yani o kadar ki artık sen de kendi kendine, kendinden hep şüphe duymaya başlarsın. Dersin ki ben bir işe yaramıyorum, lanet olsun, nasıl bir insanım bilmiyorum. Annemi de mutlu edemiyorum, babamı da mutlu edemiyorum, öyle ki eşimi de mutlu edemiyorum falan. Kendi içinde insan sıkıntılara düşebilir. Ya da eğer içe dönük bir narsistse şöyle der: evladım, önceden arkadaş gibi her şeyi konuşurdun benimle. Hep bana anlatırdın. Artık beni umursamıyorsun. Biliyor musun bu durum beni ne kadar çok üzüyor. Hatta bu durumu daha da dramatik hale getirip ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten der, son zamanlarda sürekli kalbim ağrıyor. Hep tansiyonum yükseliyor bak. Bir tansiyon aleti getir de ölç. Bu tarz tavırlarla kişiyi kontrolü altına almaya çalışır. Neden? Suçlu hissettirir çünkü ve günün sonunda da alır. Narsistler aslında burada şunu yaparlar. Kendilerini hep öne sürmek isterler. Bütün ilginin onların üzerinde olmasını beklerler. Neden? Çünkü empati gösteremezler. Daha öncesinde bahsetmiştim. Üste görebilirsiniz. Narsistleri nasıl anlayacağımızla alakalı empati gösteremezler. Hep narsistlerin benzini ilgidir. Başkasından ilgi çekmek, ilgi görmek ve bu şekilde kendini mutlu eder. Öteki türlü egosu söndüğü zaman o ruh haletine tahammül edemez. O kendi iç ruh haletine tahammül edemez. Yalnız şunun ayrımını iyi yapmak lazım arkadaşlar. Bütün ebeveynlerin çocuklarının başarılı olmasını istemesi, onları bu konuda yönlendirmesi, kendilerinden daha iyi olmalarını talep etmesi normaldir, sağlıklıdır, biraz gaz vermeleri gereklidir. Buradaki yapılması gerekli olan ayrım şudur yalnız. Anne babanın çocuğunu yönlendirmesi, teşvik etmesi sağlıklı ve önemliyken bir narsist ebeveyn çocuğunun hayallerine, kendine has düşüncelerine ya da fikrine sahip olmasına engel olur. Bu konuyla alakalı görüştüğüm kişiler genelde şöyle derler bana. Ya Zeynep Hanım, anne baba ile olan ilişkimde kendimi kukla gibi hissediyorum. Hatta bazen büyüdükçe durum daha da zorlaşıyor. Ebeveynimle yaşamak metaforik olarak ifade edersek sanki hapishane gibi. Yani onları üzecek, onları hayal kırıklığına uğratacak hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hep sürekli kendimi suçlu hissediyorum.
Ve bunu gerçekleştirmenin de imkansız olduğunu biliyorum. Yani ben ne yaparsam yapayım annem mutlu olmayacak. Sürekli onu kırmaktan korkuyorum. Ve bu da bana sanki hep bir kırılacak bir zemin üzerinde yürümek gibi bir tecrübe şeklinde lanse ediyorlar genelde. Ve bu durum doğrudur. Hatta İngilizce'de de bir tabir vardır. Walking on eggshells diye, yani yumurta kabuklarının üzerinde yürümek gibi kırmadan. Bu tabii neye engel olur biliyor musunuz? Kişinin biricik hayat hikayesini gerçekleştirebilmesine engel olur. Yani sürekli ebeveyninin istek ve ihtiyaçlarını gidermek zorunda hissettiği için kişi yaşama tutunmada onun gölgesi altında kalır, kendi kimliğini oluşturamaz. Bu durum böyle bir ebeveynle yaşamak zorunda kalan kişi için birçok sebepten dolayı çok zordur. İlk başta şöyle ifade edelim. Birinin gölgesi ardında kalmak kişinin otonomi inşasına, benlik inşasına, yetilerini geliştirebilmesine, kendi hayallerine oluşturabilmesine ket vurmak demektir, engel olmak demektir. Kendi kararlarını sağlıklı bir şekilde veremeyen, ailesinin gölgesinde yaşamak zorunda kalan, doğup büyüdüğü evden, aileden ayrılıp kendi ailesini kuramayan, kursa bile ailesini, çekirdek ailesini köken ailesinden kopamadığından dolayı çekirdek ailesiyle de tam sağlıklı bir bağ kuramayan, sürekli birilerinin bir yerlere yönlendirmesini beklediğimiz kişiler olarak kalmaya sebep olur. Bu durum yakın ilişkilerde özellikle ciddi zorlanmaları beraberinde getirir arkadaşlar. Bu kişiler ebeveynlerinin gölgesinde yaşadıklarından, doğup büyüdükleri yerden de ayrılmak çok zor gelir. Açılım zordur. Burada kısaca bir fikrimi paylaşmak istiyorum. Birey kendi kökenlerine tabii ki sadık kalmalıdır. Onlardan çok şey kazanır, kültürü oluşur, öyle değil mi? Ancak bununla beraber kişi kendisini ancak ve ancak ailesinin rotasından çıkıp hayata farklı perspektiflerden bakabildiği, kendini farklı perspektiflerden görebildiği ölçüde büyür, gelişir. Bir narsist ebeveynle yaşayan kişi risk alamaz. Neden? Çünkü ebeveyninin onaylayamayacağını, onaylamayacağını düşünerek baştan pes eder. Ancak şu da bir gerçektir ki hayatımızda zor kararlar verebilmek için başka insanların da görüşlerini göz önünde bulundurmamız gerekir. Ancak ve ancak holistik bir bakış açısıyla bakabildiğimizde olaylara sağlıklı karar vermek mümkün olur. Şimdi tabii narsistik bir ebeveynin boyunduruğu altında kalan kişi ilişkilerinde narsistik kişileri bulur. Narsistik kişilerle evlenir ya da arkadaşlık yaptığını görür. Çünkü normal olanın bu olduğuna inanmıştır. Aşina gelir ona. Hatta o insanların kendi adına karar vermelerine de izin verirler.
İçten içe aslında bu ilişki şeklini de sevmeye başlar bir noktadan sonra. Çünkü bu tarz bir ilişkide karar vermek için hep başkasına dayanmak normal hale gelir ve tabiri caizse bu kişi bağımlı bir kişilik haline dönüşür. Şimdi durduk yere değiştirmenin ne gereği vardır diye düşünür. Alıştığımla yaşamaya devam etmek istiyorum diye düşünür. Hatta karar vermek o kişi için imkansızdır. Hep kafası bir karışıktır yani. Bir sürü bir şey yapmak ister ama ne yapacağına dair karar veremez. Ve böyle bir zor karar verme durumu oluştuğunda korku yaşar. Ondan mümkün oldukça kaçar. Çünkü karar vermek demek bizim zihnimizde karşımdakinin kalbini kırmak ya da kendi kalbimin kırılmasından korkmak demektir çoğunlukla. Evet. İkinci işaret arkadaşlar duygusal şantajdır. Buna İngilizce'de emotional blackmailing denilir. Bu terim ilk defa Susan Forward tarafından kullanılmıştır. Ve bu başlık altında da kitabı vardır. Türkçe çevrimi yok zannedersem ama İngilizce okurlar için emotional blackmailing FOG. Yani FOG'un açılımı nedir arkadaşlar? Fear, Obligation and Guilt. Türkçe tabiriyle fear, korku, obligation, mecburiyet ve guilt, suçlama. Bu üç duygu psikolojik sıkıntılarda istisnasız karşımıza çıkar. Ve bu kişiler korkutularak, mecbur hissettirilerek ve suçlamalarla birey manipüle edildiğini görür. Böyle bir kişi şu cümleleri kullanarak duygusal şantaj yapar. Ebeveyn, narsist bir ebeveyn şunu söyler. Eğer beni gerçekten sevseydin söylediğim şeyi yapardın. Ya beni demek ki sevmiyorsun ki bu hatayı yapıyorsun. Senin için o kadar yaptığım fedakarlığın ardından nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun? Bunu çocuklara çok kullanır ebeveynler. Eğer bu tabirler tanıdık geliyorsa bu kitapta ilişkilerin bu tarz duygusal şantajlarla nasıl toksik hale geldiğini ve buna karşı nasıl mücadele edebileceğinizi anlatıyor. Güzel bir anlatımı var. Duygusal şantaj konusu üzerinde daha da detaylı durabiliriz isterseniz. Eğer bu konuyla alakalı ayrı bir video çekmemi isterseniz yorumlar kısmında belirtin. Zeynep Hanım bunu açın deyin bana. Ben bununla alakalı video hazırlarım. Uzun hikayenin kısası arkadaşlar, duygusal şantaj da narsistik ebeveynin korku, mecburiyet, suçlama, yani İngilizce tabiriyle fog, fear, obligation ve guilt uygulayarak kişiyi istediği şekilde yönlendirmesi demektir. Ve birey ebeveyninin aksine bir karar verme yetisinde olamaz, olmamalıdır bu durumda. Burada çocukluk hapishanesini bir kez daha görmüş oluyoruz aslında baktığınızda.
Evet arkadaşlar, bu kitabı tavsiye ederim. Duygusal şantaj bir çeşit manipülasyon ve duygusal şiddet örneğidir aslında. Buna maruz kalan kişi yetişkin hayatında şu tarz belki psikolojik rahatsızlıklar yaşayabilir. Depresyon, kaygı bozukluğu bu kişinin maruz kalacağı durumlardandır. Düşünün bir kere, yani eğer hayatınızda birisi sizi sürekli olarak suçluyorsa, mecbur hissettiriyorsa bir şeyleri, alternatif bırakmıyorsa, korkutuyorsa, sürekli tehdit altında tutuyordur. Burada nasıl bir hayata merakla, heyecanla bakabilme imkanı geliştirebilirsiniz ki? Mümkün değil. Sürekli kaygı altında, acaba şurada mı hata yapacağım, burada mı hata yapacağım, burada mı beni suçlayacak şeklinde bir yaşam altında kişi depresyon ve kaygılardan uzaklaşamaz ve bunun için de hayatından çoğunlukla zevk alamaz. Çoğu zaman kişi kendini aşağıda hisseder. Yani blue dediğimiz, yani bir böyle sadness vardır üzerinde. Kendini ifade edemez, duygularını ifade edemez, düşüncelerini, öfkelerini, her şeyi içine atar, içine atar. Ve bu psikolojik rahatsızlıklara müsait hale gelmeye sebep olur arkadaşlar maalesef. Üçüncü maddede arkadaşlar insanlar arasında utandırmasıdır. Public shaming deniliyor buna İngilizce'de. Yani başlıktan da anlaşıldığı üzere bu durum çok açık. Her kişi tarafından da kolayca görülebilen bir durum. Ancak narsistik bir ebeveyniniz varsa bu durum daha sinsice kendini gösterir. Nasıl mı derseniz, narsistik ebeveyn diğerlerine çocuğuyla alakalı işte çocukluğunda, geçmişinde utanacağı hikayeler anlatır. Hem de yani çocuğu yanındayken işte der ki ya işte pipisini açtı gösterdi herkese falan. Yani sanki çok komik ya da çocukken çok tatlıymış gibi bir izlenimi çocuğun utanmasını, duygularını ihmal etmeyi göze alarak yapar. Yani çocuğu üzerinden eğlenceli, umursayan, şefkatli ebeveyn rolünü oynar. Çocuğunun duygularını dikkate almadan, ihmal ederek ya da yine başkalarının yanında başarılarımızı sanki kendi başarılarıymış gibi gösterirler, lanse ederler ya da bizi başkalarıyla kıyaslarlar. İşte derler ya kuzenin İstanbul Üniversitesi'ne gitmiş, ne bileyim işte kardeşiyle kıyaslar seni, senin kardeşinle. Kıyaslama yaparken aslında hiçbir zaman bizim de yeterince iyi olamayacağımız mesajını verebilirler. Hatta bunu bazen yüzümüze gelip söylerler. Derler ki sen hiçbir zaman şunu çocuğu gibi ya da işte kardeşin gibi olamayacaksın. Boşuna çabalama. Özellikle toksik bir narsist ise bu kişi bunu çok yapar. Şimdi tabii bu durum bizim neye sebep olur? Bizde neye sebep olur? Kendimize olan güvenimizi sarsar. Narsisistik kişilerin özelliği günün sonunda haklı olmak zorunda olduğundan sizin enerjiniz tükenene kadar mücadele eder. Ve enerjinizi tabiri caizse böyle çekip bitirir, tüketir.
Bu durum ciddi özgüvensizliklere, bir şeyleri başaramama hissine, denememe korkusuna sebep olur ve bütün hayatları boyunca ebeveynlerine bağlı kalmak zorunda olduğunu hisseder bu kişi. Dördüncü maddede arkadaşlar, narsistik ebeveyn her zaman kurbandır, victim'dır yani. Bu durum belki en zor olan durumudur. Çok gıcık bir durumdur. Çünkü kurban mentalitesindeki bir narsisistik için hayatta herkes ona bir şeyler yapmıştır. Hep sıkıntı çekmiştir. Her durumda o haklıdır. Sürekli bireylerin, bir şeylerin hesabını tutar. Yani şurada şöyle olmuştu, burada bunu bu yapmıştı. Bazen o kadar tırnak içerisinde net hatırlar ki siz otomatik tüfek gibi konuşan bu kişiler karşısında öyle bir anının, öyle bir hatıranın onun abartması ya da uydurması olduğunu söyleyemezsiniz bile. O kadar çok şey vardır ki hatıralarında. Sizin onları nasıl mahcup ettiğinize dair, onları nasıl hayal kırıklığına uğrattığınıza dair, onları nasıl kullandığınıza, fedakarlıklarını kötü kullandığınıza, onlara dair çok fazla örnekler vardır. Ancak siz onlara ama sen de bana burada şu şekilde davranmıştın deseniz onlar çok kolay bir şekilde yo sen yanlış hatırlıyorsun. Hatta o kadar kolaydır ki yalan söylüyorsun, yok öyle bir şey diyebilirler. Çok kolaylıkla bunu söyleyebilirler. Hatta ve hatta kanıtınız bile olsa orada daha da çok tepki gösterip onları incitmek, acıtmak için bunları yaptığınızı iddia ederler. Ve bu şekilde gene mağdur durumunu oynarlar. Yani bunu benim kalbimi kırmak için yapıyorsun. Tabii burada ne yaparlar arkadaşlar? Gaslighting yapmış olurlar. Bu durum olmuş bir olayı olmamış gibi, olmamış bir şeyi olmuş gibi lanse ederler. Siz böyle durumlarda artık kendinizi eğer sorgulamaya, kendinizden, hafızanızdan şüpheye düşmeye başladıysanız kırmızı işaret, gaslighting yapıyor. Böyle bir ebeveyni olduğunda kişi sürekli kendisinden şüphe duyar. Ve geçmişinde olmayan şeyleri olmuş gibi lanse edildiği için sürekli bir hata yapma korkusuyla yaşar. Ciddi kaygı bozuklukları oluşur bu durumlarda arkadaşlar. Bunun farkına varmalısınız. Bir de 5. madde arkadaşlar, son madde, ihmalkardırlar. Narsistik ebeveyn genellikle çocuklarının duygu aktarmalarına izin vermez. Sustururlar. Şşt, konuşma bakayım sen derler. Sizi bir yerlere gittiklerinde yalnız evde bırakırlar.
Ya da arkadaşlarıyla gittikleri yere götürdüklerinde, yani sizinle alakalı hiçbir durum yoktur. Herkes yetişkindir. Gidilen yer çocuklar için değildir ama götürürler. Onların yapabileceği bir şey, yani çocukken sizin aslında orada yapacağınız hiçbir şey olmasa bile. Ya da sizi ortaya yem olarak atarlar. Yine bu durumdan kendisine pay çıkarırlar. Mesela nasıl mı? Diyelim ki bir partiye gittiniz işte ya da yetişkinlerin olduğu bir yere gittiniz ve orada annenizden bir şey talep ediyorsunuz. Size şöyle der. Hep böyle sürekli sürekli bir şeyler talep ediyor. Ne kadar talepkar bir çocuk. Bizim bütün enerjimizi tüketip bitiriyor gibi. Yani sizin üzerinizden sizi yem olarak ortaya atarak muhabbet kurar. Nasıl acındıracağını anlatır. Bizimle alakalı da hiçbir ilgisi yoktur. Bizi tanımaz. Bizim hobilerimizin, duygularımızın, düşüncelerimizin ne olduğunu bilmez. Ve bunu bastırdığı için de aslında biz de zamanla kimliğimizi, benliğimizi kaybederiz, oluşturamayız hatta. Evet, zor olan bir durum. Gerçekten çok zor olan bir durum. Ama bunu geçelim. Şimdi bu durumun üstesinden nasıl geleceğiz? Oraya odaklanalım isterseniz arkadaşlar. Sizinle birçok ipucu paylaşacağım. Bu durumda kendimizi nasıl iyileştirebiliriz diye. En başta kendi kendinize yeniden ebeveynlik yapın. Burada şu kitabı paylaşacağım arkadaşlar. Self-Parenting. İhmal edilmiş iç çocuğunuzu ancak ve ancak kendi kendinize yeniden ebeveynlik yaparak oluşturabilirsiniz. Bu kitap İngilizce okurlar için Self-Parenting. İyi bir kitap, tavsiye ederim. Kolay bir şey değil ancak yeniden kişinin güvenli adımlarla hayata tutunabilmesi adına kendi kendimize ebeveynlik yapmalıyız. Mesela örnek vermek gerekirse hasta olduğunuzda kendinize bakmanız, kendinize anne ya da baba cümleleriyle, anne baba cümleleri diyoruz buna, iç telkinlerde bulunmalısınız. Bu iç telkinler şöyle olabilir. Seni seviyorum, seni umursuyorum, sana güveniyorum. Ne olursa olsun senin yanındayım. Yani anne babandan ne duymak istediysen kendine onları söyleyerek. <laughs> Evet, bu biraz tuhaf gibi olabilecek, kendinizle konuşmak gibi olabilecek, absürt gelecek ilk başta. Ama inanın bana bu iç telkinlere zamanla aşinalaşıp hem beynimizde bununla alakalı sinir uçları oluşturmamıza, sinapslar oluşturmamıza sebep olacaktır. Hem de kendi kendine ebeveynlik mevzusu gerçekten önemli bir mevzu, iyileştirici bir mevzu. Bu konuyla alakalı da belki detaylı bir video oluşturabilirim. Eğer isterseniz yine bunu da yorumlar kısmına yazınız lütfen. Sizin talepleriniz çok önemli benim için. O yüzden ne istiyorsanız o konuyla alakalı çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapmalısınız. İkinci ipucu da şu olabilir. Kendinize sınırlar koyun. Şimdi bizim hem kültürümüzde hem dini inançlarımızda anne baba hakkı vardır, değil mi?
Orada annenize babanıza öfkeli değilken bir liste tutun. O listede anneniz ve babanız için neler yapmak istediğinizi, onlara ne tarz fedakarlıklar, işte tatiller, ne yapmak istiyorsanız uygun gördüğünüz sorumluluklarla alakalı bir liste oluşturun ve o listeye sadık kalın. Ve onların yanına gittiğinizde onlar sizi suçlasa da, korkutsa da, utandırsa da, manipüle de etse kafanızdaki o listeye sadık kalın. Öfkelenmeden, tepki göstermeden bu sorumlulukları gözeterek onların dışına çıkmayın. Şimdi bazen kendinizi bu durumdan korumak için araya mesafe koymanız gerekebilir. Yani ancak içinde kaybolmayın. Çünkü tabiri caizse anne babanızın yandığı o ateşin içerisinde çok yaklaşırsanız siz de yanarsınız. O yangından kurtarmak için onları ateşe atlamayın. Evet, üçüncüsü de ebeveynlerimizi oldukları yerde kim olduklarını anlayarak görmeye çalışın. Onların size empati gösteremeyeceklerini, narsistik tavırlarının kişiliklerinin bir özelliği olduğunu ve sizin sadece kendinizi yönetebilme yetinizin olduğunu anlayın ve buna göre hareket edin. Öteki türlü öfkelenseniz, geçmişte yaşadıklarınız aklınıza gelerek rasyonel düşünebilme yetinizi kaybedersiniz arkadaşlar ve içinde kaybolursunuz bu durumun. Çünkü narsisistik kişilerle alakalı bilgiler, öğrenmeler çok önemli. Bir sonraki ipucu da bir uzmandan belki yardım alabilirsiniz. Ama şunu unutmayın ki yalnız değilsiniz. Terapi alarak kendi iç sesinizin ne olduğunu, kendinize nasıl mesajlar verdiğinizi, eğer o mesajlar olumsuzsa kendinize nasıl yeniden güvenebileceğinizi, geçmişteki travmalarınızı nasıl giderebileceğinizi bir uzman eşliğinde anlatarak paylaşın. Son olarak kendinize güvenli bir alan oluşturun arkadaşlar. Unutmayın, onlar kendilerinden başkasını düşünemezler. Onun için kendinize güvenli bir alan oluşturun. Gece gündüz sürekli onlarla yalnız kalmayın. Eğer bakım sağlayan kişi sizseniz çevrenizden, diğer kardeşlerinizden yardım alın. Güvenli alan o kadar önemli ki, yani sağlıklı sınırlar çok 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 önemli. Evet, çok fazla şey konuştuk. Çok fazla madde paylaştım. Umarım faydalı olmuştur. Buradan sizin kendinize uyguladığınız, sizin için size yardımcı olan teknikleri, ipuçlarını yorumlara yazarak bizimle paylaşın. Abone olmadıysanız şimdi abone olun, uyarı zilini de açın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Selamlar.